Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taner, namı diğer Rizmen. Bundan sonra her konuda bunu yapmayı düşünüyorum. Sizlerden gelen yorumlarla da, isteklerle de onları da değerlendirip o konuda da bir yön çizebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra YouTube'da istemiş olduğumuz ve yapmaya çalışmak istediğimiz ve sizlerin de bu konuda bana yardımcı olacağınız taleplerinizi bana ilettiğinizde uygun gördüklerimiz konusunda video çekmeyi düşünüyorum. Ve bazı arkadaşlara da bu konuda destek olmak ve yardımcı olmak, bilgi birikimlerimizi paylaşmak istiyorum. Beraber böyle karşılıklı olarak bilgilerimizi paylaştığımız, karşılıklı olarak yazıştığımız ve güzel bir durumun oluşmasını ve hepimizin bundan faydalanmasını istiyorum. Umarım çok güzel şeyler olacak. Buna inanıyorum. Gerçekten güzel olacağını hissediyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle bir kısa bir tanıtıcı bir video olsun istedim. Yakında video serileri başlıyor arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Bunlar yaptığımız zaman, bunlar olduğu zaman ne olacak? Ben de buradan kendimce bir mesaj almış olacağım. Videoların izlenip izlenmediğini görmüş olacağım. Belki YouTube'da burada bunları dikkate alıp ona göre bizi belki öne çıkarma gibi durumlar olabilir. Onun için takipte kalın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer ki paylaşımda bulunmamızı, bir şeyleri paylaşıp da bundan faydalanacak insanların olmasını istiyorsak bunu dile getirmeliyiz ve teşvik etmeliyiz. Ve bu konuda da çok büyük sorun yaşayan insanlar var. Ben bunu görüyorum. Özellikle kişisel gelişim üzerine çalışmalarım var ve bu konuda da bilgi birikimim de olduğu için bunu o insanlarla paylaşmak istiyorum. Özellikle psikoloji üzerine de şeyler söylemek isterim. Çünkü yapmış olduğumuz iş, biz network marketing sektöründe olduğumdan dolayı insanların enerjisiyle de alakalı, psikolojisiyle alakalı da tabii ki çalışmalar ve eğitimler alıyoruz, eğitimler veriyoruz. Onun için ve şu anki süreçte de görmüş olduğum bir durum var. Bu da şudur: İnsanların psikolojik olarak çok sağlam olması gerekiyor ve bu konuda da sıkıntıların olduğunu görüyorum. Ve bazı insanların da bu konuda çıkmazda olduğunu görüyorum. Gerçekten o insanlar ve bu tarz insanlar var. Şunu da söylemek istiyorum ki İnsanlar bu konuda bilgi sahibi değil ise burada yine kendini suçlamaya yönelebiliyor. O bu yönelişinden dolayı da bir girdabın içerisinde, yani bir hamster'ı düşünün. Kafes içerisindeki hani bu oyuncağı var ya, böyle içerisinde böyle tur atıyor ama ben bunu iş dünyasında çok dile getiren birisiyim. Bu hamster'ın o salıncağını. Çünkü akşama kadar koşsa bile yine aynı yerde sabit kalıyor. Bu iş sektöründe de bu çok oluyor mesela. Hani çalışıyor, sürekli çalışıyor, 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 çalışıyor ama bir yere varamıyor. Bunun gibi olan insanlar var ve vermiş olduğu mücadelede, insan ilişkilerinde olsun, suçu sürekli olarak kendinde arayan, düşündüğünde ve bu girdabın içerisinde çıkamayan insanlar var. Onlara yol göstermesi amacıyla bu paylaşımlarımızın da rehber olmasını istiyoruz. Çok büyük yardımcı olacağını düşünüyorum. Bunu da görmüş olacağız hani baktığımız vakit bunu da görmüş olacağız. En azından kendini suçlamaya bırakacak göz hani farkındalığını arttırmış olacağız. Biz burada sadece o değil, eğitimler, kendisiyle alakalı insanların rehberlik adı altında onlara rehberlik etmek, arkadaşlık etmek, izleyeceği yollarda nasıl bir psikolojiye sahip olması gerektiğini anlaması adına motivasyonunu, psikolojisini, kişisel gelişimine katkı sağlayacak önerilerde bulunma, her şey olacak arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olacağını ben düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle birlikte kocaman büyük bir kar topundan büyük bir kar topuna oluşmasına, büyük bir şekilde bir etki ve büyük bir şekilde bir grup olmayı niyet ediyorum. Güzel şeyler olacağını ben hissediyorum arkadaşlar. İnşallah sizler de aynı duyguları hissedersiniz arkadaşlar. Görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.